Gençler tekrar merhaba. Bu videomuzda insanda sindirim kanalına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sıradaki sindirim bölgemiz ince bağırsak. İnce bağırsak bildiğiniz gibi mide ile kalın bağırsağın arasında bir bölge. Aslında takriben 6-7 metre uzunluğunda olarak ifade ettiğimiz bir bölge ama sindirim yüzeyinin yani emilim yüzeyinin artmasıyla beraber bu takriben 500 metrekarelik bir alana tekabül ediyor. Burada ince bağırsağın yapısını görüyorsunuz. İnce bağırsağın yapısında villus ve mikrovillusların varlığından bahsedeceğiz. Bu villus ve mikrovilluslar bağırsak yüzeyinde emilimi artıracaklar ve sindirim olayının çok daha iyi gerçekleşmesini sağlamış olacaklar. İnce bağırsağa baktığımız zaman 3 tane kısımdan oluşur sevgili gençler. 12 parmak bağırsağı yani duodenum, boş bağırsak, jejunum ve kıvrımlı bağırsak ileum olmak üzere 3 tane yapıdan oluşur. İnce bağırsağın ilk kısmı biraz önce de aslında ifade ettiğimiz gibi 12 parmak bağırsağıdır. 12 parmak bağırsağı ince bağırsağın mide ile bağlantılı olan kısmıdır. Aynı zamanda sadece mide ile değil karaciğerle, safra kesesiyle ve pankreasla da bağlantılı olduğu kanalları bulunur. Özellikle şöyle söyleyelim. Biliyorsunuz ki ince bağırsakla mide arasında bir pilor kapısı var. Mide ile bağlantılı olduğu kapı bizim için pilor kapısı. Şöyle yazmaya gayret göstereceğim sizler için. Ardından safra kesesinde depolanmış olan safra sıvısının, tabii ki karaciğerin ürettiği safra sıvısının salgılanmasını sağlayan bir koledok kanalı var. Bu koledok kanalı da yine ince bağırsağın 12 parmak bağırsağı ile yani duodenum kısmı ile bağlantılı. Bunun için de yine biz karaciğer diyebiliriz. Safra kesesi diyebiliriz. Aynı şekilde bağlantılı olduğu bir diğer kanal da Wirsung kanalıdır. Wirsung kanalı da bizim için pankreasla bağlantılı olduğu kanaldır. Ve böylece dikkat ederseniz ince bağırsağın 12 parmak bağırsağı hem mide hem karaciğer ve safra kesesi hem de pankreasla bağlantılıdır. İnce bağırsak tahmin edebileceğiniz gibi pH anlamında bazik bir ortama sahiptir ve ince bağırsak iç yüzeyinde bulunan, biraz önce de söyledik, parmak şeklindeki çıkıntılar, işte villuslar ve mikrovilluslar emilim yüzeyini artırırlar. Ve emilim yüzeyini artıran bu villuslar ve mikrovilluslar aslında sitoplazmik uzantılardır ve bizim için önemli olan yapı ince bağırsağın iç yüzeyini döşemiş olmalarıdır.
İnce bağırsakta biliyorsunuz ki bir iç organımız olduğu için düz kaslar bulunur. Bu düz kasların kasılıp gevşemesiyle hem fiziksel sindirim gerçekleştirilmiş olur, hem de ince bağırsağın iç yüzeyinde enzimlerin yer alması sebebiyle kimyasal sindirim gerçekleşir. Bakın tekrar söylüyorum, düz kasların bulunmasıyla mekanik sindirim, içerisinde enzimlerin yer almasıyla hem ince bağırsağın hem pankreasın ürettiği enzimler sebebiyle kimyasal sindirim, bütün sindirim olayları ince bağırsakta bittiği için de besinlerin vücuda geri kazandırıldığı geri emilim olayları ince bağırsakta gerçekleştirilmiş olur. Ben size bu bilgiyi daha önce de söylemiştim. Şimdi tekrar tekrar söylüyorum. İnce bağırsakta bütün besinlerin karbonhidrat, yağ, protein, besin değeri önemli değil, tamamının kimyasal sindirimi biter. Besinlerin tamamının geri emilimi gerçekleşir. Bu not önemli. Lütfen bu notu işaretleyin. Bir sonraki sindirim kanalı organımız kalın bağırsak. Kalın bağırsakta tahmin edebileceğiniz gibi ince bağırsakla başlar, anüsle sonlanır. İnce bağırsak kadar uzun değildir. Takriben 2 metre uzunluğundadır. Ve kalın bağırsak da tıpkı ince bağırsak gibi 3 tane bölgeden oluşur. Kör bağırsak, kolon ve düz bağırsak diyeceğimiz 3 bölge yer almış olur. Şu anda hem anlatıyorum hem de bir yandan ekranınıza kalın bağırsağın gelmesini bekliyorum. Kalın bağırsağın ince bağırsaktan farklı görevleri vardır sevgili gençler. Çünkü bütün besinlerin kimyasal sindirimi ve geri emilimi ince bağırsakta tamamlanmıştır. Bu yüzden kalın bağırsakta bir besin emilimi söz konusu değildir. Kalın bağırsak sadece suyun ve suda çözülmüş minerallerin geri emiliminden sorumludur. Bu demek oluyor ki kalın bağırsağınız aynı zamanda vücudunuzdaki su oranından ve mineral oranından, yani elektrolitlerden de kısmen görevlidir. Öyleyse biz şunu söyleyebiliriz. Su, sodyum, klor, potasyum gibi minerallerin yani elektrolitlerin geri emilimini sağlamak kalın bağırsağın en önemli görevlerinden biridir. Bunun dışında biliyorsunuz ki kalın bağırsak anüsten önceki son sindirim kanalınız. Yani sizin sindirim atıklarınızın vücuttan atılmadan hemen önce çok kısa bir süre geçici olarak depolandığı kısım kalın bağırsağınızdır. Yediğiniz besinlerin posası diye isimlendirebiliriz sevgili gençler. Çünkü o besinlerin artık suyu tamamen geri emilmiştir. Vücuda kazandırılacak olan bütün yararlı moleküller geri emilmiştir. Sadece ve sadece vücuda zararlı olarak kabul edilen, sindirim atığı olarak kabul edilen metabolik atıklar bırakılmıştır. Bu yüzden de bir posa olarak isimlendirebiliriz. En önemli bilgilerden biri bu. Bunu kesinlikle ama kesinlikle not almalısınız. Kalın bağırsağımızda B ve K vitaminini üreten bakteriler bulunur. Eğer şu anda derste olsaydım ve derdim ki size aklınıza Betül Kılıç'tan gelsin B ve K vitaminleri derdim. Mutualist yaşarlar, yani hem bu bakteriler bizim için yarar sağlayıcıdır hem de kendileri bizim vücudumuzda yarar görürler. Çift taraflı bir yaşam pozitif olduğu için mutualist ilişki olarak isimlendiririz. Bu bakteriler kalın bağırsağımızda yaşayarak B ve K vitamini üretimini gerçekleştirir. Böylece günlük B vitamini ihtiyacımızı karşılamış olur. Soru bankaları size bunu nasıl soracak? Diyecek ki az miktarda yağ ile beslenen bireylerde ya da aşırı antibiyotik kullanan bireylerde neler gerçekleşir diye sorduğu zaman lütfen unutmayın, aşırı kullanılan antibiyotikler kalın bağırsağımızdaki bakterileri öldürür. Bu yararlı bakteriler öldüğünde de vücudumuzun B ve K vitamini ihtiyacı ortaya çıkmış olur. Suda çözünen vitaminlerin günlük ihtiyacımız olduğunu biliyorsunuz. Şöyle özür diliyorum, daha düzgün çizelim. B ve C vitaminleri bizim günlük ihtiyacımız, suda çözünen vitaminler, her gün almamız gereken vitaminler ve bunların da vücuda geri kazandırılmasını sağlayan kalın bağırsaktır. Sevgili gençler, 3 tane bölümü var demiştim. Kör bağırsak, çekum, kolon ve düz bağırsak yani rektum olmak üzere. İnce bağırsağın kalın bağırsağıyla bağlantı yaptığı yer, yani ince bağırsağın son bölümü olan ileum kısmı, kıvrımlı bağırsak ile kalın bağırsağın ilk kısmı kör bağırsak, çekum. İleumla çekum arası lütfen dikkat edin. Bu arada bulunan özel bir çıkıntı vardır. Parmak şeklinde bir çıkıntı. Şurada da görüyorsunuz bu çıkıntıyı. Bakın, parmak şeklindeki bu çıkıntı bizim için apandis adını alır. Eğer bu çıkıntı tıkanırsa, iltihaplanırsa bu iltihaplanma durumunda ortaya çıkan hastalığa da apandisit adı verilir. Gençler, şu ana kadar kalın bağırsağı anlatırken size hiçbir enzimden bahsetmedim. Hiçbir kimyasal sindirim olayından bahsetmedim. Hiçbir besinden bahsetmedim. Sadece ve sadece su ve minerallerin geri emiliminin olduğunu söyledim. Öyleyse kalın bağırsakta hiçbir şekilde kimyasal ya da fiziksel bir sindirim olayı gerçekleşmez. Kalın bağırsakta geri emilim sadece su ve suda çözülmüş mineraller yani elektrolitler içindir. Bu yüzden de asla bir besin emiliminden bahsedemeyiz. Villusların ince bağırsakta bulunması ince bağırsakta emilim yüzeyini artırırken kalın bağırsakta villus bulunmaz. Böylece besinlerin geri emilimi gibi bir durumla asla karşı karşıya kalınmaz. Kalın bağırsağı da bitirdiğimize göre insanda sindirim kanalını tamamlamış olduk. Şimdi bu andan itibaren insanda sindirime yardımcı organları ve yardımcı yapıları birlikte konuşmaya başlayacağız. Bu yapılar neler? Tükürük bezleri, karaciğer, safra kesesi, pankreas gibi özel yapılar sindirime yardımcı olan yapılar diyebiliriz. Bu yapıları tek tek sizlerle beraber inceleyeceğiz. Ben aynı zamanda ekranınıza gelmesini de bekliyorum. Tükürük bezleri sindirime yardımcı ilk yapımız. Daha önce de söylemiştim.
Biliyorsunuz ki hemen bu notu da lütfen önemli olduğunu işaretleyip devam edin. 3 tane yani 3 çift tükürük bezimiz olduğunu söylemiştim. Dil altı, çene altı ve kulak altı olmak üzere 3 çift tükürük bezimiz var. Peki tükürük ne işe yarıyordu? Neden önemliydi vücudumuzda? Biz tükürük için şunu söylemiştik. İlk olarak ağız ortamını nemli tutar. Ağzımıza aldığımız besinlerin bir bulamaç haline gelmesini sağlar. Tükürük salgısı içerisinde bu besinlerin çözülmeye başlamasıyla tatlarının alınması sağlanır. Aynı zamanda da ağız içinde besinlerin kayması, kayganlaşması bizim için tükürük sıvısının önemli özelliklerinden biridir. Biliyorsunuz ki tükürük sıvısında enzimler bulunur. Özellikle amilaz enzimi, lütfen unutmayın. Bu yüzden karbonhidratların kimyasal sindirimi de ağızda tükürük sıvısıyla başlar. Bir diğer enzimimiz bildiğiniz gibi lizozim enzimi. Daha önceki videolarımızda da söylemiştim. Tükürük içerisinde bulunan lizozim enzimi sevgili gençler antibakteriyeldir. Yani dış ortamdan almış olduğunuz, diyelim ki açıkta satılan bir şeyi tükettiniz ve yediniz, vücudunuza aldınız. Bu dışarıdan alınan bakterilerin yok edilmesinde çok etkili olan bir enzimdir. Tükürük salgısında karbonhidratların kimyasal sindiriminin başladığını, lizozim enzimi sayesinde antibakteriyel özellik göstererek dışarıdan gelen mikroorganizmaların öldürüldüğünü ve dişlerin çürümesinin önlendiğini lütfen unutmayın. Tükürükte bunlara eş olarak yani amilaza, lizozim enzimine, su ve mukusa eş olarak bir de seröz bir salgı bulunur. Bu seröz salgı ne işe yarar? Şimdi tek tek bunları bir konuşalım. Seröz dediğimiz salgı çene altındaki tükürük bezlerinden salgılanır. Yani bir ağız içi salgısıdır ve bu besinlerin çözünmesini sağlar. Tükürük içerisinde yediğiniz besinler çözündüğü takdirde siz o besinlerin tadını alabilirsiniz. Ancak eğer çözünme olayı gerçekleşmezse, tükürük içerisinde besinler çözünmezse o besinlerin tadını almanız mümkün değildir. Bu yüzden de bu seröz salgı önemlidir. Mukus dediğimiz yapı yine dil altındaki, bakın dikkat edin, seröz çene altı tükürük bezleri tarafından salgılanıyor. Mukus dediğim yapı dil altı tükürük bezleri tarafından salgılanıyor. Aralarında böyle bir fark var. Mukus dediğim yapı da ağızı hem nemli tutuyor hem de besinleri kayganlaştırıcı etki yapıyor. Kulak altı tükürük bezlerinden salgılanan önemli yapı da neydi? Biraz önce ifade ettik, amilaz enzimi. Amilaz enzimi karbonhidratların kimyasal sindirimini sağlamış oluyor. Böylece kimyasal sindirim başlamış oluyor. Bakın 3 çift şurada işaretlediğim gibi tükürük bezimizin olduğunu söyledik. Çene altı tükürük bezi seröz salgı, dil altı tükürük bezi mukus, kulak altı tükürük bezi ise amilaz enziminin salgılanmasını sağlıyor. Geldik bir diğer organa, karaciğere. Karaciğerimiz vücudumuzdaki en mucizevi organdır ve görevlerini kesinlikle ama kesinlikle bilmeniz gereken bir organdır. Ezberlemek değil, bilmek, öğrenmek kastettiğim şey. Karaciğeriniz 1-1,5 kilogram civarında bir organdır ve Bu organ iki lobdan oluşur. Safra kesesiyle bağlantılı bir organdır ve vücudunuzda gerçekten en mucizevi organlardan biridir. Bir kere şu kavrama lütfen dikkat edin. Yağların mekanik olarak sindirilebilmesi için karaciğer safra sıvısını üretir. Bakın şu kelime bizim için çok önemli. Safra sıvısını üretir. Gençler, soru bankaları size safra depolar diyebilir. Lütfen dikkat edin. Safrayı üreten karaciğerdir. Depolayan safra kesesidir. Bunu lütfen unutmayın. Devam ediyorum ki karbonhidrat, yağ, protein ve çeşitli yapıların metabolik aktivitesini düzenler. Ne bunlar? Mesela glikoz glikojen dengesi, fazla alınan proteinler, fazla alınan yağ molekülleri, bunların birbirine dönüşümünü sağlayarak aslında metabolik bir aktiviteyi düzenler. Yine önemli bir bilgi, önemli bilgileri çok daha farklı bir renkle çizmeye gayret ediyorum. Amonyağı üreye dönüştürür. Amonyağı üreye dönüştüren karaciğerdir. Lütfen unutmayın. Birçoğunuz üre böbrekle atıldığı için, boşaltım sistemiyle atıldığı için bu dönüşümün de böbrekler tarafından gerçekleştiğini zannediyorsunuz. Ancak amonyağı üreye çeviren karaciğerdir. Karaciğerin görevidir. Amonyak daha toksik bir moleküldür, daha zehirlidir. Seyreltilmesi için çok daha fazla suya ihtiyaç duyulur. Bu yüzden vücudumuzda amonyak üreye çevrilir ve üreye çevrilerek de yaklaşık günlük 2,5-3 litrelik suyla vücuttan atılır. Yağda çözünen vitaminler, ADEK vitaminleri, A, D, E ve K vitaminleri vücudumuzun günlük ihtiyacı olmayan vitaminlerdir. Vücudumuzda karaciğer aracılığıyla depolanabilen, ihtiyaç duyduğumuzda bu depolardan kullanabildiğimiz vitaminlerdir. Yağda çözündüğü için idrarda yani suda çözünmez ve vücut dışına atılmaz. Alkol gibi ya da ilaç gibi birçok dışarıdan almış olduğunuz molekülün toksik etkisi, zararlı etkisi, zehirli etkisi karaciğerde azaltılır. Karaciğerde bunlar detoksifikiye edilir ve bu toksik etki uzaklaştırılmış olur. Gençler, bu da yine önemli bir bilgi. Sizler biliyorsunuz ki insanda karaciğer ve kaslarda glikozun fazlası glikojen olarak depolanır. Glikojen bizim depo karbonhidratımızdır ve ihtiyaç duyduğumuzda, enerjiye ihtiyaç duyduğumuzda, en azından öyle söyleyelim, kan şekerimiz düştüğünde tekrar glikojen karaciğerde ya da kaslarda glikojene dönüşebilir. Bu yüzden sürekli olarak dönüşüm halindedir. İstenildiğinde kan şekeri arttığında glikojen olarak depolanır, azaldığında tekrar glikoza dönüştürülebilir. Kanımızda bulunan özel proteinler, albumin gibi, heparin gibi, işte protrombin gibi, fibrinojen gibi kan proteinleri karaciğerde sentezlenir. Dolaşım sisteminde sizlerle konuşuyor olacağız. Fibrinojen kanın pıhtılaşmasında etkilidir. Protrombin yine kan pıhtılaşmasında özel bir enzimdir. Heparin, histamin kanın akışkanlığını sağlar ve kanda kan hücrelerinin geçirgenliğini arttırır. Böylece kan içerisindeki daha doğrusu damar içerisindeki kan pıhtılaşmamış olur. Albumin de yine kanda bulunan özel bir proteindir.
Embriyonik dönemde sevgili gençler al yuvarlar yani kırmızı kan hücreleri karaciğerde üretilir. Erginlik döneminde yani embriyonik dönem bittiğinde bu artık kemik iliğine geçer. Kemik iliği tarafından kırmızı kan hücrelerinin üretimi gerçekleşmiş olur. Vücudunuzdaki yıpranmış, artık işlevini bitirmiş, çalışmaz o hale gelmiş olan organeller, hasarlı hücreler, dokular, bunların tamamı karaciğerdeki özel hücreler, Kupffer hücreleri tarafından yok edilir. Özellikle olgunlaşmış, süresini bitirmiş, aktivitesini bitirmiş al yuvarlar yine burada Kupffer hücrelerinde fagositoz denilen yöntemle yok edilir. Sevgili gençler, vücut sıcaklığınız ve kan basıncının düzenlenmesinde biliyorsunuz ki minerallerin çok ciddi rolü var. Kan şekerinin rolü var. Kan akışkanlığını sağlayan proteinlerin rolü var. Bu yüzden karaciğer dolaylı olarak da olsa vücut sıcaklığı ve kan basıncını düzenlemede de rol oynar. Demir gibi, bakır gibi bazı mineralleri depolar. Çünkü al yuvar üretimi sırasında biliyorsunuz ki al yuvarlarda bulunan hemoglobin hem grubu yani demir grubu içerir. Bu yüzden önemlidir. Kas hücrelerinde yine miyoglobin üretilir. Bu yüzden önemlidir. Kandaki yağ yapılı hormonların miktarını ayarlar. Çünkü steroid yapılı hormon demek kolesterol demek. Kolesterol mesela steroid yapılıdır. Öyle düşünün. Bunun dışında kanda bulunan steroid yapılı hormonlar böbrek üstü bezinin korteks kısmından salgılanan hormonlardır. Bunların miktarını ayarlar. Böylece hücrelerdeki geçirgenliği de düzenlemiş olur. Sevgili gençler, bir diğer bilgi hidrojen peroksit. Biliyorsunuz ki hidrojen peroksit toksik bir maddedir ve karaciğerdeki özel organel olan, bakın özel organel olan peroksizomda bulunan özel enzimler tarafından parçalanır. Hidrojen peroksit yani H2O2 dediğimiz hidrojen peroksit sadece karaciğerde bulunan katalaz enzimiyle detoksifikiye edilir. Yani zehirli etkisi ortadan kalkar, su ve oksijene dönüştürülmüş olur. Böylece zehirli etki yok edilmiş olur. Katalaz enzimi hem reaksiyonu daha kısa sürede gerçekleştirir hem de sevgili gençler reaksiyonun daha az enerji harcayarak gerçekleşmesini sağlamış olur. Eritropoietin adı verilen hormonu yine karaciğer üretir. Ama eritropoietin hormonu embriyonik dönemde daha çok karaciğerden üretilir. Erginlik dönemine geçtiğinde eritropoietin üretimi böbreklere teslim edilir. Gençler, şu bilgi biraz önce de ifade ettiğim bir bilgi. Karaciğer tarafından üretilen safra sıvısı safra kesesinde depolanır. Burada da yine size Net olarak göstermek istiyorum. Bakın karaciğerde üretilen, safra kesesinde depolanan bir sıvıdan bahsediyoruz. İçinde ne var? Tabii ki su var, sodyum bikarbonat var, safra tuzları var, kolesterol var, bilirubin var ve hepsinin kendisine has özel bir görevi var. Safra sıvısı biliyorsunuz ki yağların fiziksel sindiriminde görevlidir. İçerisinde kimyasal sindirimi gerçekleştiren bir enzim bulunmaz. Bu yüzden sadece mekanik sindirimle görevlendirilmiştir. Safra kesesindeki safra sıvısı, yani depolanmış safra sıvısı biraz önce de ifade ettik. 12 parmak bağırsağına dökülür. Sizlere ince bağırsağı anlatırken söylemiştim. Safra sıvısıyla bağlantılı olduğu kanalın, çok özür diliyorum, şöyle gösterelim. Bağlantılı olduğu kanalın koledok kanalı olduğunu söylemiştim. Koledok kanalı 12 parmak bağırsağındaki Vater kabarcığına açılır ve böylece safra sıvısı Vater kabarcığına dökülür. Gençler, safra sıvısına baktığımız zaman safra sıvısının en bilinen görevi, sizler de biliyorsunuz ki yağları yağ damlacıklarına dönüştürmek, yani yağları fiziksel sindirime uğratmak. Aynı zamanda kimus dediğimiz yapı biliyorsunuz ki mideden gelen asit özellik gösteren bir besin bulamaçı. Mideden gelen bu kimusun da safra sıvısı ile karşılaşması demek o asidik özelliğinin nötralize olması demek. Bu yüzden de bu asitli kimusu nötralize etmek de safra sıvısının görevidir. Yağda çözünen vitaminlerin ya da herhangi bir şekilde yağın yapı taşı olan gliserol, yağ asidi gibi yapılarında geri emilimini kolaylaştırır. Bu yüzden önemlidir. Gençler, hemoglobin parçalandığında, bakın kanda bulunan hemoglobin parçalandığında bilirubin oluşur. Bilirubinin özelliği de kolesterol gibi steroid yapılı moleküllerin uzaklaştırılmasını sağlamaktır. Yani yağ dengesini, steroid dengesini ayarlamaktır. Safra sıvısı biliyorsunuz ki safra kesesi aracılığıyla koledok kanalından Vater kabarcığına, yani ince bağırsağa dökülür. Böylece ince bağırsakta bakterilerin üremesini, koku yapmasını önlemiş olur. Dışkınıza da renk verir. Aşırı derecede yağlı besin tükettiğinizde dışkınızın rengi farklı, az miktarda yağlı besin tükettiğinizde dışkınızın rengi daha farklı olacaktır. Geldik örnek 3'e. Bir bireyde koledok kanalının tıkanması sonucunda hangileri görülür diyor. Koledok kanalı tıkandığında gençler A, D, E ve K vitaminlerinin eksikliğinin görülmesi, safra sıvısının kana karışması, bireyde kilo kaybı gibi 3 temel görevde aslında görülmüş olur. Çünkü koledok kanalı safra sıvısını gönderemez. Bu yüzden yağda çözünen vitaminlerin geri emilimini kolaylaştırılamaz. Geri emilimi kolaylaştıramadığı takdirde bunların depolanması sağlanamaz. Cevabımız E seçeneği olmalı.
Bir diğer yardımcı organımız pankreas. Gençler, pankreas karma bir bezdir. Neden karma bir bez? Çünkü hem endokrin hem egzokrin özellik gösterir. Bakın, hem endokrin bir bezdir hem egzokrin bir bezdir. Bu yüzden biz buna karma bez adını veririz. Neden endokrin? Çünkü insülin ve glukagon hormonlarını salgılar. Bu yüzden endokrindir. Hormon salgılama özelliği olduğu için. Sindirim enzimi üretir. Bu yüzden de sindirim enzimlerinden dolayı da egzokrin bir bezdir. Lütfen unutmayın, pankreastan ince bağırsağa salgılanan enzimler Wirsung kanalıyla salgılanır. Yine Vater kabarcığına dökülür. Bu da bizim için önemli bir bilgidir. Pankreas öz suyu dediğimiz yapı, lütfen dikkat edin, asinar hücrelerden sentezlenir. Pankreas öz suyu asinar hücrelerden, tekrar tekrar söylüyorum, sentezlenir. Neden önemli? Şundan dolayı önemli. Asinar hücreler pankreas öz suyu ile, şöyle kısaca yazmaya gayret göstereceğim. Pankreas öz suyu ile aslında ne üretir? Enzim üretir. Sindirim enzimi üretir ve bunları gönderir. Langerhans adacıkları ne işe yarar? Langerhans adacıkları da yine pankreasta bulunur ve insülin glukagon hormonunun salgılanmasını sağlar. Gençler lütfen dikkat edin. Burada çok net bir şekilde bir şema görüyorsunuz. Karaciğerde safra sıvısı üretilir. Safra kesesinde depolanır. Ardından karaciğer tarafından üretilen safra kesesinde depolanan safra sıvısı koledok kanalı aracılığı ile Vater kabarcığına dökülür. Lütfen dikkat edin, şeklen de inceleyin. Koledok kanalı aracılığıyla şöyle kanal boyunca ilerlemeye gayret göstereceğim. Koledok kanalı aracılığıyla Vater kabarcığına gelir. Aynı şekilde pankreas tarafından, hemen onu da gösterelim. Pankreas tarafından üretilen pankreas öz suyu içerisinde bulunan sindirim enzimleri de Wirsung kanalı aracılığıyla Vater kabarcığına bırakılır. Hemen dikkat edin. Wirsung kanalı aracılığıyla da onu da göstermiş olalım. Şöyle çizeceğim. Böylece yine nereye düştü? Vater kabarcığına pankreas öz suyundaki enzimler de dökülmüş oldu. Pankreas öz suyunun içinde su var, bikarbonat var, sindirim enzimleri var. Bu sindirim enzimlerini de detaylı olarak bilmeli ve ezberlemelisiniz. Kesinlikle buna vakıf olmalısınız. İçerisinde amilaz bulunur. Amilaz karbonhidratlara etki eder. İçerisinde lipaz bulunur. Yağlara etki eder. Karboksipeptidaz, tripsinojen ve kimotripsinojen gibi enzimler bulunur. Proteinlere etki eder.
DNA ve RNA'ya ilgili DNA az ve RNA az bulunur. Gençler lütfen unutmayın. Şurada görmüş olduğunuz DNA az ve RNA az genel olarak nükleaz diye de isimlendirilir. Çünkü nükleik asitleri sindiren enzimlerdir. Bu yüzden nükleaz olarak da karşınıza çıkabilir. Bir diğer unutmamanız gereken bilgi, ojen ekini gördüğünüz takdirde bilmelisiniz ki bunlar inaktif enzimdir ve aktif hale gelmesi gerekir. Pankreas öz suyu baziktir ve bazik özellik gösteriyor olması aslında ince bağırsak iç yüzeyinin de yine bazikleşmesini sağlamış olur. Gençler bir diğer bilgi, biliyorsunuz ki mideden gelen kimus asit özelliktedir. Safra sıvısı ve pankreas öz suyu sayesinde kimusun pH'ı nötralize edilmiş olur. Çıkmış bir ÖSYM sorusu var. İnsan vücudundaki bazı organlar verilmiş ve bu organların görevleriyle ilgili yorum yapmamızı istemiş. Sevgili gençler, bir numaralı organ karaciğerdir. Karaciğerde amonyaktan üre sentezi gerçekleştirilir diyor. Doğru. 2 numaralı organ safra kesesidir. Safra kesesinde safra üretimi değil, safra depolanması gerçekleşir. Bu yüzden safra kesesi ile ilgili verilen B seçeneğindeki bilgi yanlıştır. 3 numaralı olay bizim için Vater kabarcığıdır. Yağların fiziksel ve kimyasal sindirimini gerçekleştiren maddeler geçiş yapar diyor. Doğru. Çünkü safra sıvısıyla fiziksel sindirim, pankreastan gelen lipazla kimyasal sindirim gerçekleştirilmiş olur ve Vater kabarcığına dökülür. 4 numaralı yapı pankreastır. Hem sindirim enzimi taşır, egzokrin bezdir. Hem hormon üretir, endokrin bezdir. 5 numaralı yapı ince bağırsaktır. 2 ve 4 numaralı yapıdan, yani safra kesesi ve pankreastan hormon salgısı alabilir. Bu da yine doğru bir bilgidir. Bir diğer örnek, insanda sindirim kanalını oluşturan organlar ve görevleriyle ilgili. Ağızda amilaz bulunur sevgili gençler. Amilaz nişastanın hidrolizini sağlar. Doğrudur. Yutak besinleri yemek borusuna iletir, bir köprü vazifesi görür. Doğrudur. Kalın bağırsak besin monomerlerinin emilimi diyor. Gençler kalın bağırsakta asla ama asla besin monomerlerinin emilimi gerçekleşmez. Su ve suda çözülmüş minerallerin geri emilimi gerçekleşir. Besin minerallerinin geri emilimi ince bağırsakta biter. İnce bağırsak yağların hidrolizi, parçalanmasını gerçekleştirir. Doğrudur. Midede düz kaslar bulunur. Bütün besinlerin mekanik sindirimi gerçekleştirilmiş olur.